Arkadaşlar, herkese hayırlı günler diliyorum inşallah. Bugün yine bir müşterimizin inşallah 60 watt enerji çantasıyla aydınlığa kavuşturduk. Şu anda inşallah onun montajını da bitirdik. Burada aydınlatma ve cep telefonu şarjı ihtiyacını karşıladık müşterimizin. Bağ evindeyiz inşallah. Şu anda lambaları da gösterelim. Evet, lambalarımız da yanıyor. Enerji çantamız da içeride. Hemen oraya girelim. Ha, burada lambamız yanıyor. Buradaki lambamız yanıyor. Ve enerji çantamız da burada. 60 watt enerji çantası. İçinde 18 amperlik bir aküsüyle beraber. Diğer odalarımızda da yine lambalarımız yanıyor. Burası banyomuz ve diğer odamızda. Ve müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Tekrardan görüşmek dileğiyle saygılar, sevgiler. Hoşçakalın.